Filozof dediğin ayakları yere basar. Filozof dediğin fırsatları kaçırmaz.
Flow'da bu kadar çok marka, çeşit ve uygun fiyat varken gel de filozof olma.
Herkes bir gün filozof olacak.
Filozof mu demek istedin?
Filozof çocuğum, filozof. Hasta etme adamı. Allah Allah.
Yam yam yam. Yam yam yam. Bu benim olsun. Yam yam yam. Yam yam yam. Bu da benim olsun. Yam yam yam. İkisi bir pakete konsun. Ben ekmek ikili, ben ekmek ikili, ikisi de benim.
Besleyici kalsiyum artık ferahlatıcı jelin içinde. İşte Signal'den diş fırçalama alışkanlığınızı tamamen değiştirecek devrim. Ferah bir nefes ve güçlü bir gülümseme için. İçindeki gücü göster.
Dün düzenlediği basın toplantısında tüm dünya liderlerine şöyle... Dodi, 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 Dodi.
Dido karamel.
<laughs>
İki çıtır nefis çikolata.
Dodi'si gelene şimdi de Dido karamel.
Ne bakmışsınız? Yeni baby. Oo! Aman yarabbim, çılgın bu kızlar.
Yenilenen Ebi Baby, anatomik ve ince yapısı sayesinde bebeğinizin vücuduna tam uyum gösterir.
Yeni evi baby, rahatlığından belli.
Gizli kamera!
Dayak buldun kaç, limuzin buldun bin, Fanta buldun iç, şovmen buldun eğlen.
Fanta, eğlenceyi gaza getirmek için en gazlı içecek.
Hayata böyle lezzetler lazım.
Biz yine geldik. Ben gecelik evi baby istiyorum. Hayda.
Yeni Ebi Baby, iyi geceler. Arttırılmış süper emici tanecikleri sayesinde beş yüz gram sıvıyı emer.
Evi Baby'den iyi geceler. Hatta banyom hazır. Artık senin cildin benimki kadar güzel olacak.
Sevdiklerinize Hacı Şakir verin. Yüzde yüz saf sevgi, yüzde yüz doğal güzellik, sağlıklı bir cilt.
Bak çok güzel oldun.
<laughs> Senin sayende.
Yüzde yüz Hacı Şakir. Sağlıklı cildin saf güzelliği.
Biliyor musunuz? Eskiden Orta Asya'da insanlar hiç hastalanmazmış. Nasıl bu kadar güçlü olabiliyorlarmış?
Ne böyle?
İçim Orta Asya ve Kafkasya'nın sağlık iksirini tüm doğallığıyla yirmi birinci yüzyıla getirdi.
Hmm, tadı da çok güzelmiş.
Bağışıklık sistemini desteklemeye ve sindirim sistemini düzenlemeye yardımcı olan yeni içim kefir. Sağlığa lezzet eklendi.
Vileda'da yeni bir şeyler var. Yeni Süper Moçyo. Şimdi Collectex dokusuyla en küçük parçacıkları topluyor. Saç kılı ve kırıntıları bile. Bak Jane, yerden toplayıp doğru kovaya. Vileda'dan yeni Süper Moçyo. Hayata daha fazla zaman kalsın. Yeni Süper Moçyo. Yine Vileda'dan.
Beşiktaşlı kahraman Kaptan Kazım'ın Çanakkale destanı bayilerde.
E siz bu aradayken ben de elimi yıkayıp gelsem olur mu? Siz burada bir iki saniye bekleyebilir misiniz? Hem yer.
Neyse bir yediniz mi gari duramazsınız. Yiyin gari.
Galatasaraylı Hasnun Galip ve Robersonların Çanakkale destanı bayilerde.
Kızlar, hayatınızın en güzel gününü yaşamaya hazır mısınız? Evilady ambalajlarının üzerindeki şifreyi evilady club nokta com'a, kısa mesajla Turkcell otuz bir altmış bire veya ürün paketini postayla T K on beş Bebek İstanbul adresine yollayın. Her ay kazanan beş şanslı güzelden biri siz olun. Haydi kızlar, gösterin güzelliğinizi.
Fenerbahçeli kahraman Arif'in Çanakkale destanı bayilerde.
Çokonat, bol bol fındık, çokonat, nat nat nat, çokonat, taze gofret, çokonat, çokonatın lezzeti bambaşka.
Çokonat, taklit edilemez tat.
Çokonat.
Her zaman cesur oldum. Ve etkisine kapıldığım her neyse peşinden gittim. Zaten çoğu aslında birer oyundu. Baştan çıkarıcı vanilyalı dondurma, dayanılmaz Magnum çikolatası. İşte bu tutku tamamen gerçek. Magnum, Algida'dan.
Hırsızlığı, kapkaçı, gaspı üç kat arttıran bir istikrar var. Suça dur diyecek, vatandaşa huzur verecek bir alternatif yok. Öyle mi? Bir daha düşünün. Sadece seçim meselesi.
Türkiye çaresiz değil. Tüm bu sorunları çözmek mümkün. Hepimiz için güvenli, onurlu, insanca bir hayat mümkün. Ben sizi taraf seçmeye değil, yeni bir hayat seçmeye çağırıyorum.
Turkcell'le bağlan hayata.